Aşkın, mutluluğun şifresi nerede? Şifreyi bulmak zor mu, kolay mı? Hayallerine kavuşmak isteyenler bu şifreyi nasıl bulacak? Uzaklarda şifre arayanlar gerçekleri öğrenince nasıl hayal kırıklığı yaşayacak? Hayatın önemini anlamak neden önemli? Hayatın amacını bulmanın yöntemleri neler? Kapalı kapılar açılacak, saklanan şifreler tek tek ortaya çıkacak, mutlu bir hayata ilk adım atılacak. Metafizik uzmanı Aynur Akgün merak edilen tüm sorulara cevap verecek. Az sonra.
Beklenen konuğum geldi. Aynur Akgün, hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk.
Vallahi stüdyoya böyle enerjinizle, ışığınızla, auranızla gelip yerleşiyorsunuz.
Size geliyorum, sevgili gönül dostlarıma geliyorum.
Hoş geldiniz.
Nasıl öyle olmayabilirim?
Sizin auranız çok güçlü herhalde.
Şükür,
Çünkü gerçekten böyle etrafınızda arkadaşlarla da konuşuyoruz.
şükür,
Aynur Hanım'ın çok değişik bir aurası var, değişik bir enerjisi var diyoruz.
şükür, şükür.
Ne yapıyorsunuz bunun için? Bir özel enerji çalışması yapıyor musunuz auranızı güçlendirmek için? Bize de söyleyin, biz de yapalım.
<laughs> Çok tatlısınız. Siz o kadar güzel, o kadar naif, o kadar hoş bir bayansınız ki. Yani dünyanın öteki ucu size sevgilerini gönderiyor.
Ama bazen ben de onları seviyorum da bazen enerji vampirleri enerjimi emiyor bazen.
İşte onun için biz vardır, vardır.
Sizin de yok mu hayatınızda enerji vampirleri?
Şimdi şöyle, biz tabii ben çok küçük yaşta, 13 yaşında ölmeden ölümü tattım. Yani nefsani olarak bu dünyayla ilişkilerimi ufak ufak, ufak ufak keserek sadece kul olmaya gayret ediyorum. Dolayısıyla negatifle işim yok, dinlemek dahi istemiyorum. Hani bırakın yaşamayı, gülüyorum, tebessüm ediyorum. Hayatta siyah da var, beyaz da var, gri de var.
Beyaz da var.
Kabullenişe geçmek çok güzel bir şey.
Geçebilirsen ama.
Ama geçebiliyorsunuz. İşte buna diyoruz ki nefis terbiyesi. Cüzi iradenizle siz yani bütün hayatı her şeyiyle kabullenişe geçerseniz, bu kabulleniş şöyle Nur Hanım. Allahu Teala diyor ki istiyorum beni bilin. Beni bilin. Bu beni bilin demek benim diyor her şey. Rahman olan her şey, şer olan ement esaslarında hayrın ve şerrin minallahu teala dediği yerde hayır da benden, şer de benden. Şerrin hayra, hayrın şerre döneceğini siz bilemezsiniz, ben bilirim diyor. Şimdi bu kültür ve bu inançla büyüyen bir insan olası bir durumun karşısında hemen duruyor. Diyor ki burada bir sıkıntı var ama bunun sonu çok büyük müjde de olabilir. Burada bize düşen bekleyip sabredip neden ben demeden kabullenişe geçiş. Şimdi ben böyle demişim, başka da bir şeyim yok. İşte bir abdestim, bir namazım var.
Tabii ama siz bu işin İlmine varmış biri olarak söylüyorsunuz bunları.
Evet, şükür, şükür.
Şimdi bu enerji vampirleri, bizim enerjimizi hemen enerji vampirlerinden korunmak, ne bileyim evde ve iş yerinde enerjimizi arttıracak, bereketimizi arttıracak bir şeyler istiyorum sizden bugün.
Doğru, doğru. Tabii ki, tabii ki. Tabii ki başımla beraber bunun için buradayım. Öncelikle bu karlı günde sıcacık hanelerinizde tüm gönül dostlarıma mutluluk diliyorum.
Bazı bölgelerde çok ciddi kar yağışı varmış.
Evet, evet ve ben de çok zor, evet ben de çok zor şartlarda geldim sizlerle kavuşmak için.
Stüdyoda göremiyorum şu anda ama gelen haberler o doğrultuda.
Ama bilin ki bu da bir rahmettir. Bu rahmet olmazsa yarın tahamlarımızı, meyvelerimizi, bitkilerimizi, sularımızı elde edemeyiz. Onun için şükrediyoruz. Çok güzel bir manzara var dışarıda. Şimdi özel hayatımıza gelince Nur Hanım, nasıl enerjimizi yükseltebiliriz? Şimdi bize fanus gibi enerjimizi emip kendi karanlık dehlizlerine çekmeye çalışanlarla ilgili biz herkesi Yaradan'ın yarattığından ötürü kabullenişe geçiyoruz. Ama bu demek değil ki hayatımızı alacağız, seveceğiz, beraber olacağız. Hayır, kabul edeceğiz ama mümkün olduğu kadar kendi iç dünyamızda yaşamaya çalışacağız. Negatif sohbet eden, negatif bakışı olan, nazarından şüphe duyduğunuz insanlara karşı tavsiye ediyorum, mutlaka abdestli gezin, felak ve naslarınızı okuyun ve Allah'ın cemal sıfatı vardır. Cemal, güzellikler. Bir de heybeti vardır, celal sıfatı. Onu çok zikredin. Eğer Rabbim size o celal sıfatını verdim ise dostunuz dost, düşmanınız bir adım geri olur. Enerjisi de kırılır. Çünkü sizin güçlü enerjiniz onun negatif enerjisini kırar. Ne diyoruz? Ya Rabbi, cemal sıfatında güzelleştirdiğin her şey için sonsuz teşekkür ediyorum. Cemal sıfatının karşısı olan celal sıfatını da istiyorum. Heybettir, güçtür, azimdir. Şimdi bir insanın eğer bağışıklık sistemi nasıl düşükse hastalığa yakalanır. Sürekli başı ağrır, dişi ağrır, mutsuzdur, halsizdir. Ama bağışıklık sistemi güçlüyse hepsinde hep atak, hep aktivite içindedir.
Doğru.
Onun için Yaradan'ın cemal sıfatını isterken celal sıfatını istemeyi de lütfen unutmayın. İşte o bizi güçlendirecektir ve fanus gibi enerjimizin emilmesine engel olacaktır. Buyurun.
Peki negatif enerjilerden korunmak için ne yapmamız gerekiyor? Bizde negatif enerji olduğunu nasıl anlarız?
Harika. Şimdi bana soruyorsunuz ya metafizik nedir diye, binlerce kere anlattım bunu.
Var olan enerji akışının diğer boyutunu görebilmektir. Çünkü Rabbül Alemin diyor ki ben bu kainatı insi ve cinsi üzerine halk ettim. Ve ben alemlerin Rabbiyim. Alemlerin. Bizim bilmediğimiz ama bilim, teknik ilerledikçe duyduğumuz, hatta görsel olarak gidilen aydı, ışıklardı, gezegenlerdi. Bunlar da bunun örnekleridir. Görünmeyen bir başka boyut da var. Mesela buzulların ötesi gibi, 7 kat yerin dibi gibi, 7 kat göğün üstü gibi. Dolayısıyla buralardan bize gelen negatif enerjiler olduğu gibi kişilerin de negatif enerjisine düçar oluyoruz.
Nasıl anlarız bunu? Mesela size nazar değdiğini nasıl anlarsınız?
Bana kolay kolay değmez.
Tamam, ben bana nazar değdiğini nasıl anlarım?
<laughs> Size de değmez.
Bir Aynur Akgün değiliz yani.
<laughs> Estağfurullah.
Hayır yani mesela...
Size de değmez inşallah.
Ay öyle bir değiyor ki vallahi.
Vallahi değmesin inşallah.
Ha, bu arada nazar mevzu böyle çok güzel olduğun için falan değil yani.
Dua edelim. Tabii tabii tabii, asla değil, asla.
Hani bazı insanlar vardır ya, aman senin neyine nazar <laughs> değsin derler ya.
Siz öylesiniz de.
Bu öyle güzellikle ilgili bir şey de değil nazar değmesi, değil mi?
Hayır, hayır. Nazar insanın kendisine de değer. Bunun güzellikle ya da herhangi bir şeyle alakası yok. Aa, bugün ne kadar güzel giyindim, bu da nasıl yakıştı dersiniz.
Nasıl anlarım bunu? Bana nazar değdiğini.
Mutsuzsunuzdur. Yaşamla ilgili enerjiniz bitmiştir. Dışarı çıkmak istemezsiniz. Elinizi kaldırmaya mecaliniz olmaz. Çok sevdiğiniz çocuğunuza artık ilgi göstermiyorsunuzdur. Eşiniz geldiğinde ya işte geldi şimdi yine akşam yemeği dersiniz. Hanenize nazar değmiştir. Evladınıza nazar değmiştir. Ya da farklı negatif işlemler yapılmıştır. Bunları insanın aurası konuşur. Yani biz diyoruz ya altıncı his Nur Hanım. Aslında bu vücut auramızın enerjidir sizin bahsettiğiniz.
Aura nedir?
Vücudumuzda şimdi bunu kaldırıp indirebilmem için bir enerjimin olması lazım. Hiçbir hareket yapmadan yatakta senelerce yatan hastalarımız var.
Evet.
Çünkü vücut akışı aktivite değildir, komut vermiyordur. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz tam evden çıkarken aa diyoruz, arabanın anahtarını unuttuk ya da önemli bir şey nereye koydum acaba? Evin içinde dolaşıyoruz. Beyne o arada sinyaller gidiyor. Hiç biz farkında değiliz. Nereye koydum, nereye koydum? Beyin tak buluyor, diyor ki çekmecende.
Ya da diyor ki değiştirdiğin çantanda. Aa, unutmuşum. Oysa orada söyleyen bize bilinçaltımız, hafıza hard diskine kaydettiği bilgiyi sorduğumuzda bize cevap verir. Bu bizim beynimizin ve vücut auramızın yaşadıklarını bize hatırlatır. Bu vücut enerjisi, aura dediğim ise yaşamla ilgili. Elimi kaldırıyorum, size bakıyorum, duygularımı ifade ediyorum. Yani şöyle yapıyoruz değil mi? Bismillah, ben öyle yapıyorum.
Niye yapıyorsunuz bunu?
Efendim bunu şöyle yapıyorum. Nereden nereye geldik? Yusuf Aleyhisselam'ın kuyuya kardeşleri, abileri tarafından kuyuya atılıp ölmesi için terk edildiği yerde Yusuf Aleyhisselam bir süre sonra çıkmayı düşünmüştür o kuyudan. Fakat hep böyle dik çıktığı için tekrar tekrar düşmüştür. Sonra düşünerek bulduğu sistemle bunu dağcılar daha çok yapar. Bir adım böyle, bir adım böyle dönerek helizyon şeklinde mağaranın, kuyunun içinden kendini dışarıya atmıştır.
Peki.
Dolayısıyla bizim vücut enerjimizde de bakın böyle dönerek vücut enerjimizi avucumuzun içinde bir sıcaklık hissedeceksiniz. Ben mesela 10 defa falan yapınca benim avucum yanmaya, tabii sürtüyoruz.
Ama bu bilimsel olarak şöyle, yani birbirine sürttüğü için.
Evet, helizyon şeklinde, dairesel, böyle böyle değil de buradan çıktı.
Tamam. Nasıl? Şöyle şöyle mi?
Tabii bakın böyle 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 yaptık.
Peki bunu yapıyoruz. Sonra ne yapacağız?
Buradan bir enerji avuç içlerimize geliyor.
Tamam.
Avuç içlerimize gelmeden önce tabii herkes inancına göre biz enzi besmele ile şu anda mesela titriyor benim ellerim. Bunu böyle yaptıktan sonra elinizi alnınızın ortasına koyup sol avucunuzu işte yaparsanız titrer.
Benimki titremiyor ama. Koyayım mı yine? <laughs> Program bitecek.
<laughs> Tamam yapmayın, tamam öyle olduğunu düşünün. Bu enerjiyi böyle yapıp sol avuç içinizi yere paralel olarak bıraktığınızda üzerinizdeki negatif enerjiyi, nazarı sorduğunuz için söylüyorum.
<laughs> Şöyle yapıyorsun. Bu böyle mi gidiyor?
Bakın elimizi koyduk. Sol avucumuzun içini öyle değil, yatay olarak yere bakacak şekilde.
Nasıl? Ha şöyle.
Yani özet olarak gönül dostlarım, buradan alıyoruz, buraya boşaltıyoruz. Bunu yaparken Felak, Nas, Ayetel Kürsi okumayı ihmal etmiyoruz.
Çocuğuma da yapabilir miyim bunu?
Tabii ki yapabilirsiniz.
Ne kadar duracağım böyle?
Ne kadar okumak istiyorsun? 3 felak mı nefesim bitti? Bir Ayetel Kürsü'de mi bitti?
Peki.
Bırakıyorsun, hemen gidiyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz. Suda benim için çok önemli. Sirkeli bir kaseye parmaklarınızı koyuyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz ve vücut auranızda, vücut enerjinizdeki büyü ya da negatif enerji, evet, onları iptal etmek için bu bir çalışmadır.
Sihir, negatifler. Aa, bu ne kadar faydalı bir şey.
Çok, ben de yapıyorum.
Çocuğuma yapabiliyorum, eşime yapabiliyorum, kendime yapabiliyorum.
Tabii, tabii ki yapabilir, tabii ki yapabilirsiniz.
Sadece böyle elimi sürteceğim.
Tabii gönül dostlarım bilir mesela benim,
Ama sizin gibi ateş titremedi benim elim.
ama işte bir herhalde bir iki yaparsanız, bir de böyle şu anda yayındasınız, bir tefekkür edin, bir teslimiyet içerisinde.
Normal mi? Titrer mi diyorsunuz?
Titremek değil, sıcaklık hissedersiniz.
Ha, sıcaklık.
Sıcaklık gelir, biraz böyle hızlı hızlı yaparsanız çakmağa çaktığınız gibi, yani iki taşı
Şöyle şöyle. Böyle.
alnımıza koyduk Enzu Besmele ile sol avuç içimizi yere paralel, mümkün olduğu kadar kendimizden uzak. Buradaki olay, burada alıyoruz, buraya boşaltıyoruz. Bütün vakum gibi çekiyor, negatifi alıyor, boşaltıyor. Kendimizi şifalandırıyoruz.
Aynur Hanım, bize bunlarla gelin rica edeceğim yani.
<laughs> Aşk olsun.
Bize böyle kendimizi şifalandıracak, evde kendimize, ailemize, çocuklarımıza uygulayacağız.
<laughs> Aşk olsun, her seferinde söylüyorum.
Böyle yöntemlerle gelin lütfen, rica ediyorum.
Nur Hanım, bakın ben bunu belki yüzlerce kere söyledim. Ben bu saatten sonra sanatçı falan olacak halim yok. Burada olmamın yegane sebebi Allah'ı anlatmak ve bütün her şeyi kainata veren Rabbimin bizleri yanlışlardan hıfzı muhafaza etsin çaresi var.
Bereketi hızlı arttırmak için bir şey söyleyin.
Tamam, söyleyeyim sanki.
Çok acil, az süremiz kaldı çünkü.
<laughs> Söylüyorum. Buğday başağı berekettir arkadaşlar. Pirinç berekettir. Tuz ağız tadıdır. Evinizde güzel kaselerin içerisine, masanızın üzerine mutlaka bir avuç buğdayınız, pirinciniz, tuzunuz olsun ve açık kalsın. Kapatmayın. Şimdi bizim hanımlar her şeyi ağzını sıkı sıkı güvelenmesin vesaire olmasın diye kapatıyorlar. Mutlaka bazı yiyeceklerimizin açıkta kalması rızkı artırır, bilin istiyor.
Evet. Peki.
Canım söyle, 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 söyle.
Valla çok teşekkür ediyorum. Ne güzel bilgiler veriyorsunuz. Çok soru var. Aynur Akgün'ün sosyal medya hesabı var.
Bak, tabii ki, tabii ki,
Oradan da ulaşabilip Aynur Akgün'e sorularınızı sorabilirsiniz. Enerjimizi, yani kötü hissediyorsanız kendinizi, elimizi sürtüyoruz.
tabii, kesinlikle.
Alnımıza koyuyoruz. Nas, Felak, Ayetel Kürsi. Bunu da böyle açıyoruz. Bugünün kârı hepimiz için bu oldu valla.
<laughs> Yapın tabii.
Çoluğumuza çocuğumuza yapıyoruz. Allah hepimizi kem gözlerden, kötü insanlardan korusun.
Amin. Amin.
Aynur Akgün'e teşekkür ederken Allah ayağınıza taş, gözünüze yaş indirmesin.
Amin. Amin.
Bereketiniz her daim olsun. Dışarıda zorlu ve
Amin.
Güzel.
Şöyle kış şartlarında dışarıda zorlananlar var.
Evet. Evet.
Lütfen onlara karşı duyarlı olalım.
Evet.
Bir kap su, bir kap yemek koymayı unutmayalım canlarım.
Evet. Evet.
Yarın görüşelim.